Bak Hülya, Selma Hanım kocası Avrupa'da yaşayan bir iş kadınıdır. Kadını kafesledik mi yılda en azından yarım milyonluk iş alırız.
Yarım milyon mu?
Evet, hanımefendiye şirin görünebilirsek belki de daha çok.
Şirin mi?
Hı hı. Kadının gözüne girmeliyiz. Abimin yanındaki gibi somurtmana gerek yok. Ha, önce biraz tebessüm. Güzel kadına biraz da yağ yaktık mı tamamdır. Unutma, güler yüz ve iltifat.
Buyurun.
Hanımefendiyle randevumuz vardı da yavrucuğum.
Buyurun.
Ee, <laughs> istersen sen burada kal, gerekirse çağırtırım seni.
Merhaba. Ee, karım nerede?
Kar karınız mı?
Evet, karım.
E, şey, yani Selma Hanım mı? Şeydeler efendim, içeride giyiniyorlar. E, bakın, ben efendim, şey... E, ben mi?
E, kimsiniz siz?
Ben, ben reklam şirketindenim efendim. Ha, anladım, siz kocasısınız değil mi?
Kocasıyım, evet.
Ha, e, Avrupa'dan geliyorsunuz biliyorum. Yorgun olmalısınız, size bir içki vereyim, buyurun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Canım kocacığım. Ali! Ali, çık! Ali! Çık, gittiler, çık! Çabuk çık! Ne oluyorsun, kendine gel! Çık, çabuk kaçalım buradan! Ne oluyor Leyla? Mürüvvet Hanım yok mu?
İzmir'e gitti, bu sabah telefon etti büroya.
Aa, ya gelirse?
Tam bir hafta yok, yaşadık.
Aa,
Hadi gel hayatım, dans edelim.
Aa, yo yo istemiyorum, ben dans etmesini bilmem ki.
Gel canım, gel, nazlanma.
Aa, rica ederim, rahat bırakın beni. Durun çocuklar, durun durun durun.
Haydi elden ele, elden ele, hadi. Aa, bir şey söyle şunlara. İş böyle sulu. Hadi. Hadi yemeğe çocuklar. Hadi.
Hadi Hülya, yemekte içeceğiz.
Ben yemek yemeyeceğim.
Neden ama?
Gel.
Ay çocuklar ne yapıyorsunuz? Delirmeyin öyle, ayıptır sana!
Hadi oğlum güle güle, Allah rast getirsin. Hadi bakalım. Oo, bir daha dünyada evimden ayrılmam. İzmir'de deli oluyordum ayol. Hayırdır inşallah. Aman yarabbim.
Aa! Yapmayın! Yapmayın çocuklar, mahvolacak her şey!
Aa, evim yanıyor galiba, yetişin dostlar. Aa! Allah kahretsin, Allah kahretsin! Ha, ne yapayım ben sizi? Ne yapayım, paralayayım mı, öldüreyim mi? Ha? Şu halime bakın, Allah cezanızı versin! Utanmadınız mı? Sen, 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 abla abla beni, parçalarım sizi ha! Hani bu namusum nerede kaldı? Falcının namusu! Ha, ha!